Selam dostlar, ben Barış. Bugün Zula ile ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Tabi kendim vermeyeceğim. Yani Zula'nın geliştirme. Zula geliştirme mi sen yanlış yazmış mouse'u. <laughs> Aynen işte yeni eğlence modları geliyor gençler. E-spor sistemi geliyor. Ondan sonra siz bu siteye bakabilirsiniz. Hani senaryo ve geliştirme durumu, ona bakabilirsiniz. Ondan sonra eğlence modları geliyor. İki tane, ikiden fazla geliyor hatta. E-spor sistemi geliyor. Market tasarımı geliyor. Günlük ödüller değişecekmiş. Eğlence modu geliyor mesela. Safranbolu optimizasyonu varmış. Yeni sabotaj haritası geliyor. Ona böyle Betura optimizasyon görev sistemi değişiyor. Silaha özel mermi tipi değişiyor Battle Royale'de ama. Yeni tür bomba tipi geliyor. İki tane. Hem Battle Royale'de hem de oyuna herhalde. Bildiğim kadarıyla, tahmin ettiğim kadarıyla daha doğrusu. Battle Royale oyunu sonu podyumu, yani oyun sonu arka plan değiştirirsiniz. Sevinme animasyonlarıyla değiştirirsiniz. İki tane Battle Royale aracı mı geliyor what? İki tane Battle konuşamıyorum lan. İki tane Battle Royale aracı geliyor böyle, hani haberiniz olsun. Muhtemelen seneye gelir haber, hani size söyleyeyim. Taban slotu geliyor. Sıktı lan. Oha. Eğlence modu geliyormuş işte, ben bu tür şeyler geliyormuş. Daha da küçültemiyorum, büyütemiyorum. <laughs> Ancak bu kadar. Bakacağız beyler, hani bunlar seneye gelecek bence ya. Bu bir sene gelmez abi. Ya da aralığın sonlarına doğru gelebilir. Neyse beyler, hani tahminime göre diyorum hani. Daha erken de gelir hani. Neyse gençler, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Böyle ile daha bu nasıl söylenir bilmiyorum da benim Zula hesabım çalındı abi. Çok mutluyum. Benim Zula hesabım çalındı. Ama bir yandan mutluyum, bir yandan mutsuzum aslında. Neyse. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın gençler. Zula yenilik geldikçe size bakacağım. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bye.